Çevre uzunluğu dört metre olan çember sekiz eşit bölmeye ayrılmış. dört metreyi sekize bölersek dört yüz santimetre bölü sekizden her bir bölmeye elli santimetre uzunluk düşmektedir. Alp çarkı çevirdiğinde bant durana kadar karekök yüz bir metre açılmış diyor. Karekök yüz bir sayısı karekök yüz sayısından çok az fazladır. Karekök yüz on tam sayıya denk gelmektedir. Dolayısıyla bant on metreden çok az fazla açılmıştır. Peki bantın hangi bölmede duracağını bulmak için her bir bölme elli santimetre olduğu için on metreyi elli santimetreye bölüyoruz. yirmi bölme geçmesi gerekiyor. Eğer on metre olsaydı yirmi bölmede duracaktı. on metreden biraz fazla olduğu için yirmi bölmeyi geçtikten sonra yirmi birinci bölmede durması gerekiyor. Dolayısıyla her sekiz bölme geçtiğinde bir tam tur attığı için sekiz, sekiz, on altı, yirmi için dört bölme daha geçmiş olması gerekiyor. dört bölmeyi geçecek, beşinci bölmede duracak. Dolayısıyla Alp çarkı çevirdiğinde bant iki üzeri dört sayısında durur. Şimdi Furkan çevirdiğinde bantın durduğu sayıyı bulalım. Bant kök iki yüz yirmi altı metre açılarak durmuş. Karekök iki yüz yirmi altı sayısı karekök iki yüz yirmi beş sayısından büyüktür. Dolayısıyla on beş metre kadar açıldıktan sonra biraz sonra durması gerekmektedir. Dolayısıyla on beş metreyi bin beş yüz santimetre olarak yazıp elli santimetreye bölersek bant yaklaşık otuz bölmeyi geçecek. otuzdan biraz fazla, yani bir sonraki bölmede duracaktır. otuz bölmeyi sekize böldüğümüzde yirmi dört bölme geçtiğinde üç tam tur atmış olur. otuza tamamlamak için altı bölme daha geçmesi gerekmektedir. otuzdan biraz fazla olduğu için Furkan çevirdiğinde bant yedinci bölmede durmak zorundadır. yedinci bölmedeki sayımızsa iki üzeri altıdır. Dolayısıyla soruya geldiğimizde Alp çarkı çevirdiğinde bantın durduğu bölmeye denk gelen sayı, Furkan çevirdiğinde bantın durduğu bölmeye denk gelen sayının kaç katıdır dediği için Alp'in bulduğu sayıyı Furkan'ın bulduğu sayıya bölüyoruz. Cevabımız iki üzeri eksi iki oluyor.